Arkadaşlar, Cross Gaming'de bir Hunger Games videosunda dahayız. Ben Emre.
Ben de git.
Biraz çok geç başlattık.
Biraz geç başladık.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben yukarı doğru çıkıyorum. Kanka yukarıda.
Balta buldum oha.
İşte. <laughs> Kanka ben yukarı doğru çıktım. Kanka o sudan yukarı çık.
Hı.
O sudan doğru yukarı çık.
Tamam.
Ha, tepeye varmışız.
Ortadaki değil mi?
Ay burada chest vardı ya. Mesaj atıp atıp duruyorlar bu arada. Ay burada chest vardı ya. Nereye gitti lan bu?
Adam bana gelmeye çalıştı.
Abo, burada chest vardı ya. Kanka gel. Beni takip et.
Kestim.
Kanka.
Tamam geliyorum. Gel adam keselim.
Kanka şunu alabilir misin? Yok dur bekle bekle. Neyse boş ver, gel gel.
Şu adamı
Beni takip et. Gelebilir misin?
Bir dakika adam kesiyorum. Kestim.
Geliyor mu?
Bir dakika. Evden çıktım. Ha. Neredesin?
Ben kanka karşı şeye adaya çıktım valla. Beni takip etmiyorsun ki sen. Değil mi?
Ne yapayım, adam kesiyorum.
Abi ya.
Tamam. Kusura bakma. Neredesin?
Abi nereden bileyim, ben bir tane köprü gibi yerdeyim.
Ha gördüm. Gördüm anladım.
İn oradan aç. Şu aşağıda yol var ya aşağıda. Oradan da gidebilirsin.
Bir tane ok atsalar ama aa, düşüyordum ha. Vallahi düşüyordum.
Yiğit'in ezikliği. Bol bir. Hadi gel.
Ha şu gemiye gidelim.
Ne? Ya boş ver ya, gel şuraya. Şu eve girmek istiyorum ben.
Kaç tane adam kesmişim? Dört tane adam kesmiş.
Umarım almamışlardır burayı. Oo, büyü masası buldum lan.
Yukarısına mı çıktın sen?
Evet.
Ha gördüm.
O yayım var, okum var. Ay, yayla şeyim var. Hiçbir şeyim yok. O yayla okum var.
Bir tane ok var bende, veririm birazdan. Gel. Al.
Fazladan yemek var mı?
Sadece şey pişmiş balık var bir tane. Lan bana niye attın?
Aa, lan ok boka gitti.
Gel. Ama sana lazım değilmiş sen.
Kanka gel.
Altını niye atmadım ya?
Bura aynı şey kanka gel. İn aşağı. Burada bir bok yokmuş. Oo adam gördüm kanka, gel keselim.
Şurada armoru falan vardır da.
Çeşmede de şey var lan.
Ha şurada adam. Adam şurada. Gel adamı keselim. Armoru iyi neredeyse. Gelse buraya.
Önüme geçersen puslayabilirim seni.
Vurdum. Dur dur bu sana.
Salak. Geri zekalı.
<laughs> Bilerek yere atladı öleceğim.
Aşağı inelim mi lan?
Nasıl iniyor ki? Bir de su var mı orada?
Gel gemiye lan. Gemiye gidebilir miyiz?
Suya atlayak. Yok.
Gemiye gidelim mi?
Ha. Burada demir falan vardır ya. Kesin vardır. Bence.
Abi bunun kapısı açık ya. Buraya gelmişler. Oo adam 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 adam. Adam beni kesiyor. Adam beni kesiyor. Abi neredesin?
Gördüm gördüm gördüm. Kaç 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 kaç. Keseceğim onu. Hadi gel. Şimdi kaçıyor. Ah. Kestim.
Oba adam.
Gel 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 sana. Al.
Geberecektim abi ya. Ok falan varsa ver kanka.
Aa iki demir bir tane stick çıktı.
Oba. İyi ki demir şey gitmişiz lan.
Gel.
Gel kanka. Burada bir bok falan var mı lan? Bence inelim aşağı gel.
Ortaya gidelim bence.
Tamam yürü. Gel.
Bir dakika bekle. Al. Bir dakika. Aa, al bir tane Ender'imiz. Belki aşağıya falan atarlar. Atarsın. Hemen sen de.
Gel.
Orta neredeydi?
Ha ben biliyorum gel.
Ha şuradaydı aynen. Şu çizgi var ya orada.
Aynen. Ortada adam falan yok.
Bir dakika yemek yiyeceğim.
Çabuk kanka çabuk go. Kanka e, taş baltayı bana verirsin.
Tamam gel. Nerede crafting ya? Buradaymış al.
Yaptım.
Tamam gel kanka. Gidelim şöyle. İnşallah güzel bir yer olur.
İnşallah. Adam bulalım da.
Aynen. Şu an beş kişiyiz. İkisi biziz. Ee, şu an üç kişi var oyunda.
Ama durumumuz çok kötü şu an.
Yani. Ama belki alırız birkaç kişiyi. O adam ismi gördüm. Gel kanka. Kanka adam ismi gördüm. Oo iki adam var kanka.
otuz beş.
Şu yukarıda kanka. Yukarıda iki adam.
Ha?
Yukarıda adam var.
Bir dakika.
Adam yere atladı sanırım.
Ha, adam öldürdüm.
Bravo.
Aşağıya gel.
Burada bir adam daha vardı ya.
Al al. Al.
Eyvallah. Gel kanka. Mesaj atıp atıp duruyor. Kanka oraya çıkma.
Geliyor.
Adam var adam adam adam. Burada adam buraya geldi.
Adamı gördüm. Adam aşağıya atladı.
Adam aşağı atladı salak ya. Abi boşluğa atlamış bir de ya. İki kişi kaldı. Ay üç kişi kaldık.
elli saniye.
Abi okun falan varsa ver bana.
Tamam. Anne sus. Şey gel al. Attım.
Oba tamam. Kanka şey gibi bir şey olacak ha. Ee, böyle hani vardı ya. Ok birisi ok kullanıyor birisi şey. Kılıç.
Ha, aynen.
Onun gibi bir şey olacak. Kanka bir de adam ar...
Ha şu, şunu al al.
Ne?
Demirin var mı?
Yok. Biraz kısa sürdü gibi ya böyle. Çok çok gelişemedik.
Çakmak taşı var mı?
Yok kanka.
Adam bizi kesebilir ama oku falan her şey vardır çoğunlukla.
Kanka bilmiyoruz ya. Biz e, kanka,
Elmas kılıç bile olabilir adam yani. Belli olmaz.
kanka bilmiyoruz ki yani ben şu an bizde de yok. Duruma bağlı. Bir dakika ben burada isim mi gördüm?
Başladı.
Neyse. Oo kanka adam ezik. Adama bak.
<laughs> Güldüm vallahi güldüm.
<laughs> Şöyle video ayarlarından görüş mesafesini üç yapalım. Kanka kasmaması için üç yaptım.
Ben beş yaptım. Adam büyük bir ihtimal direkt kaçacak. Veya ortaya gidecek.
Bekle abi.
Aynen ortaya gidecek.
Alırız abi. Dur abi bekle. Hoba Katniss. Katniss geldi ha.
Ee,
Katniss geldi arkadaşlar.
stick var mı?
Ne?
Stick. Stick.
Steam yok sende.
Ha tamam, bulduk bulduk. Diamond kılıç da yapabilirim ama yapmayacağım. Dur yapayım ben hemen iron kılıcımı.
Bir dakika, hemen hemen her şeyimiz sağlam. Tek botun şey değil. Zin, e, zincir değil. Botları çıkartırız, öyle savaşırız yani en kötü.
Al.
Heh.
Al sen de şunu al. Al al şu botu al.
Heh, tamam.
Durumumuz aynı.
Evet.
Tamam.
Neyse e, kanka F N S'miz yok. F N S kullanmak yok. E, bende yay var, ok var ama kullanmayacağım. Tamam mı?
Hadi.
Başlayalım. Kılıç kılıca. üç, iki, bir. Oha. Oha vuramadım. Abi bir kalp. Abi gideceğim.
G G. Hadi alırsın beni.
Abi.
Vurayım mı?
Abi. Abi ya.
<laughs>
Neyse. Kısa ama güzel bir video oldu. Neyse öbürkünü alacağım. Blok kit yapmaya başladım ama çok kötü bok, bok yoluna gitti. Neyse arkadaşlar. Ee, iyi günler, iyi günler arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.